Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce uyarımızı yapalım. İsmimi, profil resmimi kullanan insanlar var. Benmiş gibi yorumlarınıza cevap yazıyor. Numarasını yazıyor. İnanmayın, o kişi ben değilim. Şimdi e, kendim de görünmüyorum bugün. Özel nedenlerden ötürü kendimi göstermiyorum. Bir günlük idare edin arkadaşlar. Hemen analizimize başlayalım. Dün Bitcoin'de sert düşüş geldi biliyorsunuz. E, ve bu yeşil çizginin altına sarktığımızı söyledim. Şimdi durum nedir? Bakın arkadaşlar, e, sarktıktan sonra bir, iki, üç, üç tane dört saatlik mumu altında kapattı. Bir diğerinin üzerinde kapattı. Şimdi tekrar altında. Şimdi tam teyit için iki tane mum kapatması lazım üzerinde. Birincisini kapattı. Şimdi tekrar altında. Niye e, iki tane kapanış gelmesi lazım? Şöyle tüm şekilde, yani mum komple üzerinde kapatması gerekiyor arkadaşlar. O zaman kırılımı teyit ederiz. Yükseliş için birinci adım bu. Yani ne olması gerekiyor? En azından elli dört bin yedi yüz üstünde dört saat kapatmamız gerekiyor bizim. Bu ilk adım. İkinci adım, dün de anlattım arkadaşlar. dört saatlikte düşen trende girdik. Tepeler alçalıyor, dipler alçalıyor vesaire. Bizim son tepeyi kırmamız gerekiyor. elli altı bin iki yüz yirmi beş seviyesi diyelim. Oranın üzerinde elli altı bin iki yüz yirmi beş üzerinde dört saat kapatmamız gerekiyor ki yükselen tepe yapalım. Düşen trend bozulsun. Bu iki şey olmadıkça arkadaşlar hala düşen trenddeyiz. Ve bu yeşil çizginin kırılımı teyit edilmedi. Teyit edilmedikçe de maviye düşme riski olduğundan bahsettik. Şu an nerede? elli bir bin sekiz yüz seviyesinde. Turuncuya düşerse elli bin dokuz yüz seviyelerinde diğer desteğimiz mevcuttur. Yani arkadaşlar düşüşlerde takip edeceğiniz seviye şuradaki dip de önemli. elli üç bin yüz elli. Bu birinci destek. İkincisi de elli bir bin yedi yüz, elli bir bin altı yüz bölgesi. Diğeri de arkadaşlar elli bin dokuz yüz seviyesi. Düşüşlerde orayı takip edin. Yükselişlerde de kırmamız gereken seviye elli altı bin iki yüz yirmi seviyesi arkadaşlar. Orayı takip edeceğiz yükselişlerde. Trend çizgisi bazında durumlar bu. Günlük grafiğe gidelim bir de. Günlükte de biz alçalan dip yaptık arkadaşlar. Yani biliyorsunuz yükselen trendde yükselen dipler, yükselen tepeler olmak zorunda. Şu an biz alçalan dip yaptık. Potansiyel düşüş trendidir bu. Yani bu, bunun bozulması için yükselen tepe yapılması gerekiyor günlük bazda. Yani elli yedi bin sekiz yüz otuz üstüne günlük kapanış gelmesi lazım. Bu olmadıkça günlükte de düşüş trendindeyiz arkadaşlar. Yani altmış bin dolar, yetmiş bin dolar gelecek demek için bizim yükselen tepe yapmamız gerekiyor.
Tekrar söyleyeyim. Şöyle elli yedi bin sekiz yüz yetmiş diyelim arkadaşlar. Oranın üzerinde en az bir günlük kapanış gelmesi lazım. Hareketli ortalamalardan değerlendirelim durumu. Orada da arkadaşlar günlük M A onun altında kapattık. Bugün retest yükselişi geldi ve oradan satışını yedi gördüğünüz gibi. Günlükte de M A yüzümüz var. elli bir bin sekiz yüz altmış. Orası da önemli destektir. Yani oranın altına da gün kapatırsa işler iyice karışabilir. Şöyle diyeyim, elli bir bin yedi yüz kırk diyelim arkadaşlar. Oranın altında gün kapatmaması gerekiyor. Kapatırsa son ortalamayı da kırmış olacağız günlük bazda. Diğeri bayağı bir derinde arkadaşlar. Şimdi haftalık grafiğe gidelim. Haftalıkta da biz M A onu kırdık. Düştük. Geçen hafta yükseliş geldi. Retest yaptık. Şimdi de tekrar düşme ihtimali var. Yani tam kırılım için iki tane mum kapatması lazım. Demin de dört saatlik grafikte söyledim. Haftalık için de aynısı geçerlidir. Yani böyle komple üzerine mum kapatacak ortalamanın. Yani bir bakalım. Bizim haftayı, bu haftayı elli altı bin üstünde kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapamazsak tekrar M A onun altında kapatacağız. Bu da tehlikedir. Atıyorum M A onun kırılımı iyice teyit edilirse M A yirmi bir diğer hedef olur. Teknik olarak, yani kesin demiyoruz. Şu an kırk altı bin dolar seviyesinde mesela. Her hafta yükseliyor. Haftaya kırk yedi bin dolar olur. Öyle öyle yükselir arkadaşlar. Bu da aklımızın bir köşesinde dursun. dört saatlik bazda hareketli ortalamalara bakınca da son ortalamayı kırdı. Şu an tekrar üzerine atmaya çalışıyor. Yani dediğim yerlerden geçiyor arkadaşlar. dört saatlikte yükselen tepeyi yapmamız gerekiyor bizim. Stokastik R S I ne diyor? Bollinger Bandı ne diyor? Bir de onlara bakalım. Şöyle. Yani dört saatlikte bandın içine tekrar girmişiz. Bu güzel bir durum. Tekrar alt banda düşerse elli üç bin iki yüz yetmişlerde bir desteğimiz var arkadaşlar. Bu dört saat için, yani bir saat sonra dört saat kapanış geliyor. Bant biraz daha aşağıya gider. Böyle elli üç bin dolarda da önemli desteğimiz var. Günlük bazdan bakalım. Günlükte de Bollinger orta bandını kırmışız. M A yirmi retest. Oradan satış gelmiş arkadaşlar. Yani ne anlamamız lazım? Biraz temkinli olmamız gerekiyor Bitcoin konusunda. Yani Bitcoin'de durumlar bu. Şimdi de dominansa bir bakalım. Bollinger bandını kapatalım bir. Şöyle trend çizgilerimizi açalım.
Bakın dominans hedefe nokta atışı geldi arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Yani üç beş altcoin'in dışında birçok altcoin'de düşüş görüyoruz arkadaşlar. Yani tamam, uçan altcoin'ler de var ama sayılacak kadardır. Bizim markette bayağı bir altcoin var biliyorsunuz. Birçoğu hala düşüş eğiliminde. Yani dominans bu kadar düşmüşken altcoin'lerin uzaya fırlaması lazımdı normalinde. Ama dediğim gibi üç beş tanesinin dışında fazla bir hareket yapan yok arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Yani dominans buradan tepki yükselişine giderse normalde altcoin'ler için negatiftir. Bu düşüş pozitifti aslında ama o da negatif yansıdı. Bakalım, merak ediyorum arkadaşlar. Ters köşe yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Atıyorum e, bu mor çizgi kırıldı diyelim. Biz bayağıdır, aylardır takip ediyoruz değil mi? O zaman mavi çizgiye de düşebilir. Onun bulunduğu seviye kırk bir seviyelerinde arkadaşlar. yüzde kırk bir seviyelerinde. Hani bir ihtimal öyle bir düşüş gelirse altcoin'ler uzaya fırlar. Bir ihtimal. Ama e, temkinli olacağız. Takip edeceğiz arkadaşlar buradaki mevzuyu. Şimdilik önemli bir desteğe geldi dominans. Bakalım buradan tepkisini alacak mı, almayacak mı? Şimdilik net bir şey diyemiyoruz. Hani bir destek kırılmadan kırılır diyemeyiz arkadaşlar. Bir de altcoin dominansına bakalım. Orada da konuyu kapatalım. Fazla uzatmayacağım videoyu bugün. Bakın burada da şöyle dört saat grafikten bakalım. Sağlam bir düşüş gelmiş görüyorsunuz. <clears throat> Bu da ufak altcoin'leri kapsar. Yani ufak altcoin'lerin yükselmesi için bu grafiğin yükselmesi lazım arkadaşlar. Ve son dört saat mumda sağlam bir satış geldiğini görüyoruz. Ee, çok güzel durmuyor açıkçası. Yani şu bölgeyi kırmamız lazım bizim dominansla. Şurada tepeler yapmış ya. on dört kırk beş seviyesi. Üzerinde dört saat kapatırsak arkadaşlar o zaman yeşil çizgiye gidebilir. on altı yirmi beş. O zaman sağlam hareketler gelebilir altcoin'lerde. Ama bu olmadıkça da yani daha önce kutumuz vardı, iyi çalışıyordu. Bakalım orada durum ne? Yani içine de girmiş. Kutunun altına düşerse yüzde on iki altmış altı seviyesinde. O da iyi olmaz altcoin'ler için. Şu an şuradaki iğnesi var mesela şöyle. Oradan desteğini alabilir. Şöyle çizelim. Yani şu an bir desteğe gelmiş. İnşallah buradan yukarı gider. Yoksa altcoin'lerde geri çekilmeler devam eder arkadaşlar. Yani durumlar bu şekilde. Bir de yükselen trend çizsek. Şuradan başlatalım mesela şöyle. Yani onu da kırdığını görüyoruz. Bir retest hareketi yaparsa o zaman güzel şeyler olur. Ama şimdilik negatif duruyor arkadaşlar. Yani demem o ki temkinli gidin bu aralar. Dikkatli trade yapın. Bitcoin'in de sağ solu belli değil. Bitcoin tam toparlanmadıkça, bu dominans grafiği de yükselmedikçe arkadaşlar ufak altcoin'lerde dikkatli olun. Tamam, uçanlar kaçanlar var. Ee, ama fazla da yok arkadaşlar. Sayılacak kadar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.